Agah Beyoğlu. Anlat bakalım.
Siz hiç ölümden döndünüz mü? Ben döndüm. Tamam, hayata döndüm de tam olarak o hayatın neresine döndüm? Ben ne yaptım ya? Benim hemen çıkmam lazım, bir işim var.
Nereye baba?
Bugüne kadar yapmadığım bir şey yapacağım.
Neymiş o?
Hayatımı yaşayacağım.
O Agah Beyoğlu'nu tuttuğu yastan çıkarmayacağız. Bir yas bitecek, öteki başlayacak.
Ne yaptınız da böyle oldu? Kimin canını yaktınız da bu durum bu hale geldi ha?
Dünya işte bu kadar küçük. Ben de derim ki dünya küçük değil, suç büyük.
Belki de o kadar da masum değilsiniz Agah Bey.
Senin içinde başka bir Agah var.
Madem defaatle cinayet işledim, demek ki ben bir mükerrer katilim. Ama şimdi düşünüyorum da hiç tekrara düşmedim.
Önce hangisini gebertiyoruz?
Hayret ettim vallahi. Neler yapmışım ben öyle ya.